Herkese merhaba. Bu videomuzda Samsung Galaxy S on E'nin detaylarına yakından bakıyoruz. Geçtiğimiz yıllarda Samsung'un Galaxy S serisi altında iki model çıkardığını görürdük ve bunlar da kavisli ekranlara sahip olurdu. Bu yıl seriye üçüncü bir model daha eklendi. Galaxy S on E büyük kardeşleri S on ve S on Plus'a göre biraz daha mütevazı özellikleri, aynı zamanda daha küçük boyutlu bir gövdeye sahip. Yine de S on E amiral gemisi telefon özelliklerini, performansını, havasını barındıran bir model. Tasarım açısından baktığımızda Galaxy S on E'nin S on ve S on Plus'tan aşağı kalır bir yanı yok. Cam ve metal birleşimi tasarım I P altmış sekiz sertifikasıyla suya ve dayanıklılık belgeleniyor. Telefon kavisli hatlara sahip ancak avuç içine daha rahat şekilde oturuyor. Eğer küçük telefonları seviyorsanız Samsung Galaxy S on E kesinlikle hoşunuza gidecektir. Samsung'un Infinity O olarak adlandırdığı delikli ekran tasarımı Samsung Galaxy S on E'de mevcut durumda. Ekranın sağ üst köşesinde selfie kamerası için açılmış küçük bir delik var. Ekran selfie kamerasının etrafını da kapsıyor ve boydan boya, kenardan kenara bir ekran tasarımı oluşturuyor. Bunun yararı ne? Böylelikle normal bir beş nokta sekiz inç ekranlı telefona göre daha kompakt, daha küçük yüzey alanlı bir gövde elde ediliyor. Bu da ergonomiye olumlu şekilde katkıda bulunuyor. Samsung Galaxy S on ve S on Plus'ta kavisli ekran tasarımı korunuyor ancak S on E'de düz ekran var. Kenarlara doğru kavis yapan bir ekran yok. Aynı zamanda S on ve S on Plus'ta görmüş olduğumuz ultrasonik parmak izi okuyucusu Samsung Galaxy S on E'de bulunmuyor. Samsung eski telefonlarında olduğu gibi arkaya parmak izi okuyucusu yerleştirmemiş. Arka tasarımı diğer telefonlarla tutarlı şekilde tutmuş. Bunun yerine kenara güç butonuyla entegre biçimde bir parmak izi sensörü yerleştirilmiş. Sağ tarafta üst kenara doğru bulunan parmak izi okuyucusu rahat bir şekilde kullanılıyor. Telefonu sağ elinizde tuttuğunuzda parmak izi okuyucusu baş parmağınızda doğal biçimde bulunuyor ve rahatlıkla parmak izi okuyucusunu kullanıp ekranı açmak, ekran kilidini atlamak mümkün oluyor. Sol elle telefonu tuttuğunuzda da işaret parmağınız biraz zahmetli olsa da parmak izi okuyucusuna erişecek ve ekran kilidini açmanıza yardımcı olacaktır. Eğer parmak izi okuyucusu sizin için pratik değilse yüz tanıma sistemini kullanabilirsiniz. Selfie kamerası yüz tanıma da yapıyor ancak parmak izi okuyucusuna göre bunun güvenlik seviyesi biraz daha düşük seviyede. Eğer yüz tanımayı etkinleştirirseniz ve kullanacak olursanız ekran kilidini açtığınız sırada kameranın etrafında bir animasyon, halka şeklinde bir animasyon dikkatinizi çekecektir. Samsung böylelikle ekranın yapısını, kamerayı kapsayan yapısında bir şekilde güzel bir şekilde kullanmış oluyor. Ekrandan devam edelim. Delikli ekran köşeden köşeye beş nokta sekiz inçlik uzunluğa sahip. bin seksen p çözünürlükte bin seksen çarpı iki bin iki yüz seksen piksel, dört yüz P P I'nin üzerinde bir piksel yoğunluğu var ve gayet yeterli bir yoğunluk. Oldukça keskin ve net görüntüler sunuluyor. Dynamic O L E D teknolojisi kullanılmış ve böylelikle oldukça canlı ve parlak renkler, derin siyahlar Samsung Galaxy S on E kullanıcılarını bekliyor. Delikli ekran tasarımı çok fazla sorun teşkil etmiyor. En başta belki ekranda bir delik olması, kamera deliğinin olması size yadırgatıcı gelebilir. Ancak çok kısa bir zaman sonra bu ekrandaki deliğe alışınızı ve ekranı doğal bir şekilde kullandığınızı, kameranın ekranın bir parçası olduğunu hissedeceksiniz. YouTube uygulamasında tam ekrana videoyu yaydığınızda ekranın sol üst köşesinde veya tutuşunuza göre bir köşede televizyon kanallarında gördüğümüz logolara benzer bir görünüm oluşacaktır. Çentiğe göre bu delik, kamera deliği çok daha az Dikkat dağıtıcı bir unsur. Bunu söyleyebiliriz. Netflix uygulamasında bazı uygulamalarda kamera deliği kapsanmayacak şekilde kamera deliğinin başladığı hat bir sınır olarak kabul ediliyor ve içerik bu sınırın ötesine geçmiyor. Tabii ki bu ekran alanından daha az yararlanıldığı anlamına geliyor. İşlemci tarafında da Samsung Galaxy S on E büyük kardeşlerinden geri kalmıyor. Türkiye'de satılan modellerde Samsung tasarımı Exynos doksan sekiz yirmi Octa işlemci var. sekiz çekirdekli işlemci, sekiz nanometre tabanlı. Buna altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza eşlik ediyor. MicroSD kart yuvası da mevcut. Böyle bir paket var ve bu paketin AnTuTu, Geekbench dört gibi benchmark testlerinde oldukça iyi performans sergilediğini, hatta S on Plus, S on gibi telefonları bile geride bırakacak sonuçlar elde ettiğimizi söylememiz gerekiyor. Yani Galaxy S on E sahipleri performans bakımından daha yüksek fiyatlı S on ve S on Plus'la aynı seviyede performansı telefonlarından alma fırsatına sahip oluyor. Samsung Galaxy S on E'de üç bin yüz miliamper saat kapasiteli bir pil var. Bu pil normal yoğunluklu bir kullanımda sabahtan akşama çıkarabilecek performansı sergiliyor ancak günün sonunda telefonu yeniden şarj etmeniz gerekiyor. Hızlı şarj desteği mevcut. Bu güzel haber. Kutudan çıkan hızlı şarj destekli adaptör sayesinde sadece yarım saatte yüzde elliye varan bir doluluğa ulaşmak mümkün. Tam doluluğa ise seksen dakika gibi bir sürede ulaşmak mümkün oluyor. Hızlı kablosuz şarj desteği var. Aynı zamanda Wireless Power Share olarak adlandırılan kablosuz güç paylaşımı özelliği de mevcut durumda. Bu özellik sayesinde başka hızlı şarj destekli cihazları, akıllı telefonları veya Galaxy Watch Active, Galaxy Buds gibi Samsung'un aksesuarlarını, kablosuz şarj destekli aksesuarlarını, bunları Samsung Galaxy S on E'nin arkasına temas ettirerek şarj edebilirsiniz. Samsung Wireless Power Share özelliğinin aktivasyonunu da hızlı ayarlara yerleştirmiş. Böylelikle fazla ayarlar içerisinde gezinmeden bu özelliği hızlı şekilde aktifleştirmek mümkün oluyor. Yazılım tarafına baktığımızda One U I kullanıcı arayüzünü görüyoruz. Daha önce Note dokuzda One U I'nin nasıl çalıştığını görmüştük. O kolaylıklar Android dokuz Pie ile birlikte şimdi Galaxy S on E sahipleriyle buluşuyor. Galaxy S on E'nin ekranındaki simgeler, uygulama kısa yolları, tüm bunlar büyük şekilde ölçeklenmiş, büyük şekilde ayarlanmış. Böylelikle tek elle rahat bir şekilde kullanılan bir kullanıcı arayüzü mevcut durumda. Bu açıdan Galaxy S on E'yi fazlasıyla beğendiğimizi söylemeliyiz. Bixby telefonda yine mevcut. Sol tarafta Bixby tuşu var. Ancak şimdi Bixby tuşunun işlevini biraz daha genişletebilirsiniz. Bixby Home'u veya Bixby Voice açmanın dışında favori uygulamanızı da Bixby tuşunu kullanarak açabilirsiniz. Bununla ilgili ayarları da Bixby ayarları içerisinde bulabilirsiniz. Bir de Bixby Routines özelliği var. Çeşitli işlevleri belli rutinlere bağlayarak belli özelliklerin onların gerçekleştirilmesi sırasında etkinleştirilmesini sağlayabilirsiniz. Biraz karışık bir cümle kurdum ancak şöyle bir örnek verebilirim. Diyelim ki telefonunuzu şarja taktınız. Şarja taktığınız anda Always On Display özelliğinin aktifleştirilmesini ve telefonun sesinin kısılmasını sağlayabilirsiniz. Bixby Routines içerisinde çeşitli senaryolara göre, mekanlara göre algoritmalar oluşturabilirsiniz ve telefonu böylelikle biraz daha verimli şekilde kullanabilirsiniz. Daha önce çeşitli üreticiler böyle özellikleri geliştirdiler. Şimdi Bixby Routines'te Samsung da bunu deniyor.
ve biraz daha anlaşılır, kolay kullanımlı bir arayüzle bunu sunduğunu ve daha anlaşılır şekilde kullanıcılara yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Geldik kamera tarafına. Samsung Galaxy S on E'de S on ve S on Plus'tan farklı olarak arkada iki kamera var. on iki megapiksel dinamik diyafram açıklıklı ana kameranın yanı sıra on altı megapiksellik ultra geniş açılı kamera mevcut durumda. Diğer modellerde gördüğümüz iki kat optik yakınlaştırma imkan veren telefoto lens ise Samsung Galaxy S on E'de bulunmuyor. Önde ise S onda olduğu gibi on megapiksel selfie kamerası mevcut durumda. Samsung Galaxy S on E'nin iyi bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Özel günlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz hem normal ışık koşullarında hem de düşük ışıkta iyi performans gösteren bir kamera sistemi mevcut durumda Samsung Galaxy S on E'de. Samsung çeşitli yazılımsal özelliklerle Galaxy S on E'nin kamerasından çok daha fazlasını almayı, bunu daha verimli kılmayı sağlıyor. Çekim tavsiyeleri mevcut. Çeşitli sahnelerde nasıl kareyi yakalamanız gerektiğini, hangi kareyi ayarlamanız gerektiğini tüm bunları çekim tavsiyeleri yardımıyla belirleyebilirsiniz. Bunun dışında Note dokuzda görmüş olduğumuz görsel zeka, hata tespiti gibi özellikler de Samsung Galaxy S on E'nin kamera sisteminde mevcut. Verimli fotoğraf ve video kayıt formatları Samsung Galaxy S on E'nin kamera sistemi bunları da destekliyor. Çeşitli cihazlarda, yüksek teknolojili son model cihazlarda daha yüksek verimli dosya formatlarını daha sık kullanılırken görüyoruz. Samsung Galaxy S on E'de bunlardan yararlanmayı sağlıyor. Aynı zamanda video tarafında H D R on Plus formatında video kayıt özelliği de mevcut durumda. Videoya geçmişken Samsung Galaxy S on E'nin hem ön hem de arka kameralarının dört K video kaydı yapabildiğini söyleyelim.
Galaxy S on E'nin kamerasının özelliklerinden bir tanesi de dört K video kaydı yapabilmesi. Arka kamera gibi ön kamerayla da dört K video kaydı yapabilirsiniz. Üstelik video sabitleme özelliği de var. Yani durağan videolar Samsung Galaxy S on E'nin selfie kamerasıyla çekilebiliyor ki bu da YouTuber'lar için iyi bir haber.
Samsung Galaxy S on E'nin ses sistemi de telefonun boyutlarına göre oldukça güçlü. Biri altta, biri de ahize hoparlöründe olmak üzere iki hoparlörü var ve bu hoparlörler stereo ses etkisini aynı zamanda çevresel ses etkisini de iyi bir şekilde sunuyor. Ses çıkış şiddeti de oldukça iyi durumda. Yani YouTube'da video izlerken veya Netflix'te film ya da dizi izlerken başka bir hoparlöre ihtiyaç duymadan Samsung Galaxy S on E'nin kendi hoparlörüyle rahatlıkla idare edebilirsiniz. Dolby Atmos ve E K G desteği de teknolojileri de Samsung Galaxy S on E'de mevcut durumda. Kutudan da E K G kulaklık çıkıyor ve kulaklık çıkışı da oldukça yüksek bir ses şiddetine sahip. Aynı zamanda kulaklık ses profilini dilediğiniz gibi zevkinize göre ayarlamanız da mümkün oluyor Samsung Galaxy S on E'de. Samsung Galaxy S on E ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Bu anlattıklarımızdan çok daha fazlasını Samsung Galaxy S on E ile çekmiş olduğumuz örnek fotoğrafları ve videoları teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Aşağıda açıklama bölümünde inceleme bağlantısı yer alıyor. Bunu söyleyerek videomuzu kapatalım. Videolarımızı yakından takip etmek ve hiçbir videoyu kaçırmamak için Teknoblog YouTube kanalına abone olmanızı ve bildirimleri açık tutmanızı tavsiye ederiz. Aynı zamanda en güncel teknoloji haberleri için günün her saati teknoblog nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.